Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere astral seyahat tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Normalde astral seyahatle alakalı zaten bir videom var. O videoda astral seyahat yapmanızı kolaylaştıracak veya astral seyahati neden yapamıyorsunuz'a cevap bulabileceğiniz bazı maddelerden ve tiyolardan bahsetmiştim. Bu videonun sonunda da bu maddelerden bahsedeceğim ama tabii ki tek tek açıklamayacağım. Çünkü zaten açıkladığım bir videom var. Bu videoda bu sadece zaman kaybı olur. Eğer merak ettiyseniz, gerçekten önemsiyorsanız bu konuyu o videoyu da izleyebilirsiniz. Tekniklere geçmeden önce, tekniği yapmadan önce yapmanız gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Bu tıpkı aslında spora gidip bir ağırlığı kaldırmadan önce ısınmanız gibi bir olay. Şöyle anlatayım. İlk önce yapmamız gereken şey bir hafta öncesinden astral seyahat yapacağınızı kendinize hatırlatmak olacak. O güne gelene kadar her gün birkaç kez ben pazartesi günü atıyorum, pazartesi günü astral seyahat yapacaksınız. Ben pazartesi günü astral seyahat yapacağım diye kendinize telkinde bulunmanız gerekiyor. Biz buna programlama diyoruz ve bu işinizi oldukça kolaylaştıracak bir detay. İkinci ön çalışma nefesle alakalı. Tekniği yapmadan hemen önce 20 kere diyaframdan derin nefes alıp verin. Nefesin hızı sizin bedeninizi gevşetecek derecede olmalı. Nefesi alıp verirken acele etmeyin. Sakin ve yavaş bir şekilde nefesinizi alıp verin. Üçüncü ve son ön çalışmamız arkadaşlar kaslarımızla alakalı. Bunu yapmak için bütün kaslarımızı sıkıp bir anda serbest bırakmamız gerekiyor. Bu teknik bedenimizi oldukça gevşetecektir çünkü. Bunu da nefes alışverişini bitirdikten sonra yapabilirsiniz. Tabii ki bu çalışmayı yaparken de nefes alışverişlerimiz yine diyaframdan derin bir şekilde olacak. Bu 20 nefesteki gibi o kadar yavaş olmak zorunda değil ama hızlı olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Nefes konusu astral seyahatte hayati bir öneme sahip. Çünkü doğru nefes bizim bedenimizi gevşetir ve bedenimizin gevşek olması bizim astral seyahate çıkmamıza çok yardım eder. Peki neden yardımcı oluyor? Son olarak bunu açıklayayım. Ondan sonra tekniklere geçeceğim. Çünkü bunlar önemli bence. Öncelikle astral seyahati yapabilmemiz için bizim oturtmamız gereken bazı şeyler var. Bunların en temeli, en önemlisi düşüncelerimiz ve bedenimiz arasındaki o bağlantıyı, o köprüyü kesmektir bir süreliğine. Ve bedenimizi olabildiğince hissetmemektir. Diğer türlü teknikleri yapmaya çalışırken, imajine ederken bedenimiz buna tepki gösterirse bu durum bizim odağımızı ve tekniğimizi mahvedecektir arkadaşlar. Tabii ki bu tekniği yaparken yaşadığımız belirtiler değil, onların haricinde oluşan bedensel tepkilerden bahsediyorum.
Yani bu şu demek aslında. Astral seyahat yaparken bedenimizde karıncalanma, kaslarda bir titreme meydana gelebilir. Bu pozitif bir şeydir, istediğimiz bir şeydir. Bu tekniğimizi doğru yaptığımız anlamına gelen, bunu gösteren belirtilerden biridir. Ama astral seyahate çıkmak için çok zorlarsak kendimizi ve kafamızı yukarı doğru ittiğimizi fark ederiz istemsizce. İşte bu tarz şeyleri de biz istemiyoruz. Bunlar negatif şeyler. Bilginiz olsun. Bu tarz problemlerin de önüne geçmek için bedenimizi gevşetmeliyiz arkadaşlar. Bu durumun da sebebini açıkladığıma göre tekniklere geçebilirim. O zaman hemen ilk tekniğimizden başlayalım. Birinci teknik hafifleme tekniği arkadaşlar. Bu teknik astral seyahat yaparken en çok kullanılan ve gerçekten efektif tekniklerden biridir. Bu tekniği yapmak oldukça basit. Tek yapmanız gereken uzanıp bu bahsettiğim ön çalışmaları unutmayın, onlar önemli. Yaptıktan sonra giderek hafifleyip havaya doğru süzüldüğünüzü imaje etmek. İmaje etmekten kastını bilmeyenler için söyleyeyim. Aslında en kısa anlamıyla hayal edip inanmak. Bununla alakalı bir videom var, yine izleyebilirsiniz. Hayal edip inanmak da bir derece yeterli değil aslında. Hayal edip inandığınız şeyi aynı zamanda da hissetmelisiniz. Bir örnek vereceğim. Yukarı doğru giderek hafiflediğinizi ve tıpkı bir sigara dumanı gibi yukarı doğru süzülmeye başladığınızı hissetmeye çalışın. Biliyorum başta birazcık zor ve anlamsız gelebilir. Ama emin olun denedikten sonra işe yaradığını ve vücudunuzda farklı farklı şeylerin oluşmaya başladığını, işte atıyorum kulak çınlamasıdır, kaslarda karıncalanmadır. Bunlar astral seyahatin en temel belirtileridir aslında, doğru yolda olduğunuzu gösteren. Bunları görmeye başlayacaksınız. Tek yapmanız gereken inanmak, odaklanmak ve daha fazla pratik arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci tekniğe geçiyorum. İkinci teknik düşme tekniği olarak adlandırılabilir sanırım. Bu teknik aslında çok zor görünebilir ama gerçekten çok efektif, çok işe yarıyor. Sonucunu çok hızlı görebileceğiniz bir teknik. Sadece çok iyi bir imajinasyon gücüne ihtiyacınız var. Yani az önce bahsettiğim gibi çok iyi hayal edip çok iyi inanmanız ve çok net bir şekilde hissetmeniz lazım hayal ettiğiniz şeyleri. Hemen tekniğin nasıl yapıldığından bahsedeyim. Teoride çok basit aslında. Sadece bir binanın tepesinden düştüğümüzü imaje ediyoruz. Düşününce aptalca ve saçma gelebilir ama astral seyahat niyetiyle gevşemiş bedene sahipseniz ve özellikle de astral seyahate çıkacağınızı bir hafta önceden kendinize telkin ettiyseniz oluşturduğunuz bu stres sizin bedeninize yansımak yerine ruhunuza yansıyor ve aslında istemsiz bir şekilde ruhunuzu harekete geçirmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi bu teknik saçma ve anlamsız gelebilir ama yine de denemenizi tavsiye ederim. Tekniği denerken imajinasyonunuzu gerçekçi ve detaylı bir şekilde kurgulayın. Siz düşerken aşağıdaki insanların tepkilerini bile hayal etmeye çalışın.
Evet arkadaşlar, iki tane teknik verdim. Bence yeterli olur ama daha fazla teknik isterseniz belki diye açıklamaya tekniği anlatan insanların videolarını bırakacağım. Çünkü gerçekten çok fazla teknik var ve iyi teknik diye bir şey yok arkadaşlar. Size uyan ve size uymayan teknikler var. Bunların neticesinde eğer kendinizi bu konuda geliştirmek istiyorsanız birçok tekniği denemelisiniz arkadaşlar. Bakacaksınız hangi teknikte daha iyi odaklanıyorsunuz, hangi tekniği daha rahat kurguluyorsunuz. O tekniği seçip o tekniğin üzerinden pratikler yapacaksınız. Sonrasında zaten yeterince çalışmayla beraber gelişimi kendiniz göreceksiniz arkadaşlar. Ben bu videoyu kanalımızda böyle bir video olmasını gerektiğini düşündüğüm için çekiyorum. Ve aslında iyi ki de çekmişim. Çünkü ben 6 dakika boyunca size aslında 2 tane teknik verdim sadece. Ama bunun yanı sıra birçok önemli şey söyledim. En azından ben böyle düşünüyorum. Şimdi ise son olarak bu tüyolardan bahsedeceğim. Önemli noktalardan bahsedeceğim. Hiç sıkmayacağım. Açıklamasını yapmayacağım. Madde madde sayacağım. Detayını merak edenler, astral seyahati önemseyen ve yapmak isteyen arkadaşlar zaten o videomu, bir önceki astral seyahat videomu izleyebilirler. Orada bu maddelerin neden önemli olduğuna dair bir ton açıklama yaptım. Ama bu video bir astral rehberi sıfatını taşıdığı için burada da kısa kısa bahsetmekte yarar var diye düşünüyorum. Her neyse, hiç vakit kaybetmeden bu tüyoları da, taktikleri de, önemli noktaları da saymaya başlıyorum. İlk maddemiz solar plexus, yani ateş çakrası. Astral seyahati daha hızlı yapmak istiyorsanız, bu konuda daha iyi olmak istiyorsanız ateş çakranıza önem verin arkadaşlar. İkinci madde aşırı önemli, inanç. Yani hem kendinizi bunu başarabileceğinize hem de astral seyahati bir kavram olarak gerçek olduğuna inanmanız gerekiyor. Üçüncü maddemiz amaç arkadaşlar. Basit, çocuksu, hatta belki ergence amaçlar için astral seyahat çalışmayın. Muhtemelen başaramayacaksınız. Tabii çok yetenekli değilseniz, orasını bilemem. Dördüncü madde duygu durumu arkadaşlar. Astral seyahat yaparken çok heyecanlanır veya korkarsanız başaramazsınız. Duygularınızı nasıl stabil tutacağımızı o videoda anlatmıştım. Bu videoyu uzun tutmak istemiyorum. Hemen diğer maddeye geçiyorum. Diğer madde beden durumu. Eğer vücudunuzda fiziksel bir ağrı varsa veya astral seyahatten hemen önce bir şeyler yediyseniz astral seyahat yapmanız çok zorlaşır. Çünkü bedeninizi gevşetemezsiniz. Diğer madde programlama arkadaşlar. Bundan bu videonun başında bahsetmiştim zaten ama çok önemli. O yüzden bir daha söylemek istiyorum. Programlama olayı işimizi oldukça kolaylaştırıyor, bilginiz olsun. Diğer maddemiz istek. İsteğimiz ne kadar yüksek ve kuvvetli olursa astral seyahat yapma imkanımız o kadar yüksek olur. Çünkü parapsikolojide kuvvet terimine karşılık olarak isteği koyabiliriz. Ne kadar istersek o kadar rahat ve kolay yaparız. Evet arkadaşlar, bahsetmek istediğim her şey bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir kendimi. Videoda çok fazla şeyden bahsettim. Umarım bu anlattıklarımdan faydalanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.